Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz 2015 model Laurin Klement, ya öyle bir şey diye geçiyor galiba. Laurin Klement 2015 Skoda Superb. Aracımızı hemen şöyle kaputu açalım. İçinde görmüş olacaksınız. Açalım. Arabamızda 2.0 TSI bir motor var. TDI var. 3.2 mi 3.6'ya mı ne kadar Skoda Superb var. Eski kasalar ama. Bunun Green Line versiyonu, Prestige versiyonu, 4x4 versiyonu daha bulunuyor. Bir de Style versiyonu. Çok fazla versiyonu var bunun. Şu an hepsi aklımda değil. Aracımızda böyle bir 18 inç jant galiba şu. Öyle duruyor. 18 inç bir jant bulunuyor. Arkada da. Yanlarda, solda ve sağda zaten. Aynı. Benzin depo kapağımız burada. Kapı hissiyatlarına bakalım. Kapı hissiyatları gayet güzel. Vakum yok kapılarda. Aynaların şeklini ben çok beğendim. Kaputta böyle bir güzel gidiş var. Çizgileri falan çok beğendim. Şuradaki kavisli böyle çok iyi bir kaputu var aracın. Panjurunu baya baya sevdim. Bu arabanın rakibi Passat. Şimdi Passat bundan daha pahalı Türkiye'de. Neden pahalı? Ne sorunu var? Şimdi bu araba anahtarla çalıştırıyor. O sıkıntısı var. Ya ondan almış olabilir ama Passat'ın da anahtarla çalıştıran versiyonu var yani. Yok mu? Passat'ım var. 2013 Passat falandır.
Bunun bir rakibi daha var ki o VAG grubunun babası. Audi A6. Bunun rakibi olarak sayılıyor. Audi A6'nın rakibi Passat'sa, Passat'ın rakibi buysa A6'nın da rakibi olmuyor mu? Oluyor. Farlarını çok beğendim aracımızın. Hemen size şöyle göstereyim. Şöyle farları bulunuyor. Şurada mouse'un hareket ettiği yerde görüyorsunuz. Çok güzel. LED'ler bulunuyor. Yuvarlak farı var. Bu normal far. Bu uzunlar. Bu arabada böyle bir özellik var. Altta gördüğünüz sis farları direksiyonu nereye çevirirseniz o tarafa doğru yanıyor. Daha sonra sürüşteyken size bunu gösteririm. Şunlar yuvarlak olanlar uzunlar. Şöyle bu yanlara gelirsek güzel böyle bir kavisli çizgileri falan çok iyi olan bir yer geliyor. Buraya siyah şey gelmiş. Bu şeyli hali galiba. Makyajlı hali bu arabanın. Çok iyi yapmışlar. Jantlarını sevmedim biraz çok. Bana güzel gelmedi. Bagaj açmaya gelelim. Bagajımız bayağı büyük. Fastback gibi bagaj açılıyor arabada. Neydi şu? Pandizotla beraber açılıyor. Ay, bagaj. Ne oluyor ya? Bayağı büyük bir bagajımız bulunuyor. Bagaj böyle ilk böyle geniş, sonra daralmaya başlıyor. Ama buraya ben rahat rahat yatarım yani şu bagajda. Ama araba hiç öyle durmuyor. Yani böyle bir bagaj olacak bu arabada hiç öyle durmuyor aslında. Kapatalım. Bagajın sertliği falan güzel. Arka kısma gelelim. Aracın arkasına. Kapıyı açayım şöyle. Bir dakika, açılmadı, dur. Açalım kapımızı. İçeri geldiğimizde çok güzel bir yer karşılıyor sizi. Arkada önde yetişkin 1.75 boylu biri de otursa Baya güzel bir diz mesafesi var. Kafanızın mesafesi çok iyi. Bu arada sunroof bulunuyor. Makyajlı hali tabii ki de. Ondan sunroof var. Arabanın arkasında ışıklarımız bulunuyor. Şu an araba kapalı olduğundan açılmıyor. Arkadan öne bakış da bu şekilde. Burada bir dijital klimamız bulunuyor. Bir tane 12 watt çıkış. Ve şu altta galiba USB girişi. Şimdi arabamızın ön tarafına geçelim. Aracın önüne geçince şöyle bir dakika gelebilirsem. Şurada aynayı açıp kapama, ayna ayarı. Burada şimdi arka çocuk kilidi var. Bir sol arka çocuk kilidini yapabiliyorsunuz. Bir de sağ arka çocuk kilidini kilitleyebiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Cam kilidi var. Arkadaki camları kilitliyor. Bayağı güzel. Burada bir Superb yazısı. Böyle bir dar ama çok uzun bir saklama alanı bulunuyor burada. Burada kapı tutma yeri. Normalde ben burada şey olması lazım. Şöyle bir şey olacak da buna sığdıramıyorlar işte. Sığdırılamaz zaten. Hoparlörümüz çok iyi çalışıyor. İyi ses veriyor. Superb yazısı. Metal galiba. Elektrikli koltuklarımız bulunuyor bu arabada. 3 hafızalı. Arabanın şöyle içine gelince. Bu arabada elektronik el freni bulunmuyor. DSG şanzımanlı bu araba. Şurada soğutmalı bir tane saklama alanı. İleri geri yapabiliyorsun. Yok, ileri geri yapamıyorsunuz bunu. İyi yapışık bu. İleri geri yapma özelliği yok. Çünkü burada el freni var. Şöyle bir arabayı çalıştıralım.
Şuradan çok altta tutuyorum kamerayı, pardon. Bir dakika. Bir ayarlayabilirsem. Şimdi arabayı bir çalıştıralım arabamızı. Güzel 3 kollu bir direksiyonu bulunuyor. Buradan ses ayarını yapabiliyorsunuz. Şuradan radyo değiştiriyorsunuz galiba. Buradan telefonunuza telefon açabiliyorsunuz. Bu arabada USB girişle Apple CarPlay bulunuyor. Aracımızı çalıştıralım o zaman. Analog göstergeler çok sevdim. Siyah ortada hız göstergesinde siyah beyaz bir ekran. Buradan navigasyon. Buradan açıp kapayabiliyorsunuz. Manuel bu ekran bu arada. Dokunmatik bir ekran değil. Üstte sunroof. İstediğiniz kadar açabiliyorsunuz böyle. Ben böyle tutmayı tercih ediyorum. Daha çok şöyle. Şu an ESP kapalı. 3 kollu direksiyon bu arabaya çok yakışmış. Şurada otomatik far var bu arabada. Burada dörtlü tuşumuz. Anahtarla şey. Gaz pedalı yere BMW'lerdeki gibi yapılmış. Böyle. Size arabanın sesini göstereyim. Dinleyin. Güzel bir sesi var aracımızın. Burada bir gözlüklük bulunuyor. DSG şanzımanlı olduğunu söyledim. Bu arada bu sizin vitesinize göre o vitese ışık yakıyor. R'deyim. Geri görüş kamerası bulunuyor. DSG yazısı var. Burada bir tane arabanın şeyleri var işte burada. Şuradaki 00 tuşuyla aracı sıfırlayabiliyorsunuz ekranları falan. Tabii kilometre aynı kalıyor yani, böyle sahibinden satarken 0 diye yutturamazsınız adama bunu.
Şurada güneşliklerimiz. Burada tutma yerleri. Arkadaki ışık yanmış nedense. Arkadaki ışıklar şu an çalışıyor. Önde de bir ışıklar var. Gördüğünüz üzere gözlüklüğü gösterdim. O zaman şimdi bu arabanın sürüşüne geçelim. Evet, şu an araba açık. Geriye alıyorum. Ben buradan dönüp gireceğim. Çünkü burası şey olmuyor. Şu an Almanya'dayız bu arada. Otobana çıkacağım. Şuradan böyle otobana çıkalım. Ah. Evet, şuradan çıkalım şöyle. Tersten çıktık ama bir şey olmaz inşallah. Döndüreyim arabayı. Bu araba bir de çok iyi yol tuttuğunu söyleyeyim. Araba yani efsane yol tutuyor araba. Ve gaza bastım. Dip gazdayım şu an. 2.0 TCI motorun hakkını veriyor. Bunu TDI daha yavaş hızlanıyor. Dizelde çünkü böyle şey yok. TCI bu. 8000'de bir. Gaza basınca güzel hızlanıyor. Şöyle basıyorum. 150, 160, 170, 180, 190. Bu arabayla benim gelirken gördüğüm en maksimum hız 245'ti. Yok, 248'di. Yokuş aşağı görüyorsunuz onda. 200 normal böyle düz yolda çıktım en yüksek hız 220 falandı yani. 221 falan. Şimdi bu arabada frenler daha iyi olması lazım yani. Ya frenleri iyi, kötü demiyorum. Ama biraz daha hızlı yani durması lazım. Ama iyi mesela, bak şimdi şurada mesela deneyemem. Arkamdan gelen var. Şöyle basalım biraz. 200. Emniyete gireceğim mecbur. Kaza yapmazsak iyi. Şimdi gördüğünüz gibi basıyorum. Bayağı iyi gittim. 222. Düz yolda 222 oldu şu an rekor. Polis mi o? Yok. Değil.
Evet. Şuradan bir daha böyle bir gazı kökleyelim. Sesi iyi. Çok iyi de hızlanıyor bu arada. Böyle sollamaya çıkacaksanız falan S'e alın ama yani. ESP'yi kapatınca bir de daha hızlı hızlanıyor nedense. Öyle olmuyor mu zaten? Bu arabayla benim ortalama yakıt tüketimin 6.8 falan. Ben böyle basa basa geliyorum. Şehir içi tabii ki de yakıt tüketimi bu. İyi basarak gidebiliyorsunuz. Burada kaza olmuş galiba. Şöyle freni basınca. Ya aslında frenleri iyi. İyiymiş. Ben az basıyormuşum. O zaman yanlış söylemişim size. Şöyle şurada şöyle makasa girdim. Gördüğünüz gibi tutuyor yolu. Tutmamazlık yapmıyor. Ya bakın basıyorum şu an. Direksiyonu bu arada çok yumuşak geldi bana. Böyle sürerken bayağı yumuşak. Arkadaşlar özür dilerim de adama tampondan girdim. Bende bir şey yok şu an. Özür dilerim <laughs> mi diyor. Bende bir şey olmadı. Adam gitti bagajı. Basıyorum. 150. Viraj var diyor. Araba gidebilir diyor ama bizde öyle bir şey yok. İki tekere kalkar diyor yani. Ama hiç öyle bir viraj yok ki oğlum. Bunda iki tekere kalkan 300'e gelmesi lazım yani. Freni böyle kökleyince iyi duruyor. Şöyle bir basalım. Attım. Güneş vuruyor. Çok şöyle. Şöyle bakın ne kadar iyi.
Hoppa hoppa hoppa. Bu arabayı kaydırmak biraz zor. Yani bu arabayı Quattro gibi düşünmeyin ama yani. Quattro'nun çok farklı bir yeri var yani. Quattro'yla 310'la da viraja girsen kayamaz yani o Quattro. Yani kaymaz, yapışır gider yine. Çünkü benim önceki arabam A6 idi mesela, 250 ile falan rahat rahat giriyordum viraja. Şuradan basıyorum. 200, 206, 210. Bu arada bu araba yani 220'yi falan geçmemesi kötü yani. Ama benim durumuma bakarsak bu arabanın rakibi sadece Passat yani. Audi falan değil. Yani Audi yani kapıştırırsak çünkü yani A6 ile bunu kapıştırırsak net Audi A6 yener. Bu arabada şimdi neden siyah beyaz ekran var böyle? Kötü gözüküyor benim gözümde siyah beyaz ekran. Şimdi bu araba 2015 kasa olduğundan 2015 kasa Superb'lerde siyah beyaz ekran kullanılıyor. Ama bunun 2016'sında, 2017'sinde falan 2000 işte 18'inde de analog ekran varsa analog ekran 2018'e gidiyor, hayalet geliyor galiba. Şimdi senin ben ananı... Ya gelmiş basıyor basıyor, ben çıkacağım buradan. 2016'larda falan böyle daha gölgeli güzel bir ekran geliyor buna. Ama yine böyle dikdörtgen yukarıya bakan dikdörtgen bir ekran geliyor. Ama ben bu siyah beyaz ekranı çok sevemedim ya. Böyle basa basa gidiyorsunuz bu arada, çok yakmıyor. Mesela bu arabanın radyatörünü şap tüneline falan sökersen turbosunu... Ne yapıyorsun ama? Garip garip insanlar var. Böyle şu taksiciler var ya.
Güzel bir ekran geliyor. Ben 2000... Ne yaptın lan? Ne yaptı o? Üstüme kırdı. Ne yapıyor ya? Güzel bir ekran geliyor. Bu arada ben bu arabanın kalkışını çok daha sevdim yani. İyi kalkıyor araba. Yol tutuş falan güzel. Yapışıp gidiyor yere. Ya, Ami gibi gitmiyor yani. Şimdi yeni bir araba 2.0 TSI olsa çok daha hızlı kalkar yani. 2.0 TSI olsa. Yeni 2025. Mesela şu an bende 1.2 PureTech Peugeot 408 GT Line var. Gelecek mi? Gelmeyecek mi? Belli değil. Şeritte girmeyi gitmeyi bilmiyorlar daha ya. Ne hakkında konuşuyorduk? Ya unuttum ya. Konuşmayacağım bir daha şunlarla ilgili. 1.2 evet, GT Line vardı mesela bende. 1.2 PureTech 408 Peugeot 2025 GT Line vardı. Var yani şu an. Ve 215 görüyor abi. Yani böyle gaza bir oturuyorsun. Abartı egzoz gibi bir ses çıkıyor egzozlardan. Böyle vuuu gidiyor. Şimdi o araba 2015 kasa olsaydı, 2015 motor olsaydı o arabada. Ya o araba sence 215 gider miydi? Giderdi de. Yo, gidemezdi. 1-2 2015 kasa araba olsaydı sence gider miydi? Yani. Yeni motorlar çok daha iyi güç veriyor. Bir de arabanın torku yüksek. Tork da önemli. Hızlanışı falan. Bu arabanın torku güzel mesela yani. Az oturunca böyle veriyor. Hakkını veren bir araba yani. Şurada ilerlerse ben gideceğim şuraya.
Bu araba da hakkını veriyor 2015'e göre. Yani 2015'e göre bu araba çok iyi yani. Diyemem. X0 TSI Volkswagen daha iyi yani. Hızlanış falan daha iyidir diye düşünüyorum. Tabi sürmek lazım ben şimdi. Onu süreceğim diğer videoda. Basın. Video uzun oldu. Şurada çekeceğim. Arabada CarPlay olması bu arada şaşırttı beni. Şöyle şuraya girelim. Bir tur atmış olduk. Bir tur attım şu an. Şuraya çekeceğim arabayı şöyle. Hızlanış falan şöyle güzel yani. Evet, şurada P'ye takalım. Bu arada kapı sesini size göstermedim. Yavaş geliyor nedense şu an. Arabanın aküsü bitecek artık. Şöyle inelim araçtan. Bu araba böyleydi arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz ve bye. Bye.